Merhaba arkadaşlar. 2025'in ilk videosunu çekiyorum. Daha önceki videolarım hep böyle önceden yedeklediğim videolardı arkadaşlar. Dolayısıyla bir aydan fazla bir zamandır bu kanal için hiç video çekmedim ve video çekmeyi de çok özledim. Sizlerle böyle kamera açıp konuşmayı çok özledim. Uzun süre seyahatlerim vardı. Bu yüzden yapamadım. Kusura bakmayın. Bir de son çektiklerimde de ses problemi olduğu için böyle birkaç tane çok güzel diye düşündüğüm video gümbürtüye gitti. Bu da benim çok moralimi bozdu. Çünkü bir daha o havaya girip de o kadar gaz verip de o kadar güzel konuşmalar yapamam yani. Onun için moralim bozuldu falan. Neyse ama yani bir yerden başlamak lazım. Ara vermek durumunda kaldım. Seyahatlerim çoktu arkadaşlar. Bir sürü yere gittik. Türkiye'ye falan da gittik bu işte Aralık ayında ve ocağın başında. Çok seyahat oldu bir taraftan. Bir taraftan ailedir, arkadaşlardır falan. Onları görme, şudur budur, bunlar vakit aldı. Bir taraftan not verme dalgalarıyla uğraştım. Bir sürü not verdim arkadaşlar. Yani undergrad, lisans dersimin bütün notlarını, projelerini okudum. Yani bu 65 çarpı 2, yani böyle bir 150 proje falan okudum. Yani böyle hatta gün geldi böyle günde 20 proje falan okuduğum oldu. İnanılmaz yoruldum. Sonunda bitti. Bitince bir rahat nefes aldım. Ve hemen dedim kaytarayım, video açayım. Sizinle bu şeyimi de paylaşayım, heyecanımı da paylaşayım. Yeni yılınız kutlu olsun. Size hayırlı, böyle umut dolu, verimlilik dolu, çok böyle güzel, hayırlı bir 2025 yılı diliyorum. Umarım hayallerinize biraz daha yaklaştığınız bir yıl olur. Üretkenlik dolu, hayal gücünüzü kullandığınız, böyle verimli, bereketli, gerçekten geleceğinize yatırım yaptığınız bir yıl olur arkadaşlar. Hepimize bol başarılar diliyorum. İlham dolu, çok güzel, umut dolu, böyle çalışma dolu, emek gayret dolu, didinme dolu, böyle süreklilik, disiplin dolu ve aynı zamanda üretim dolu, yaratıcılık dolu bir yıl diliyorum hepimize. Umarım böyle birbirimizi bu konularda destekleyebiliriz. Ve geleceği yakalamak için bu kanalda hep beraber güzel beyin fırtınalarımıza da devam ederiz yeni yılda. Bunun için açıkçası ben çok heyecanlıyım ve böyle açarken çok dedim acaba ne konuşacağım, <laughs> ne yapacağım, bayağıdır da unutmuşum kameranın karşısında sizlerle konuşmayı, hakikaten unutmuşum. Son yaptıklarım da tam bir fiyaskoydu. 5-6 tane video böyle çöp oldu ses probleminden dolayı. Onun için de kendime çok kızdım. Hatta şeyi bile düşündüm, sessiz olarak yüklesem bu videolardan bir tanesini falan diye. Siz de böyle sessiz sinema gibi tahmin etseniz mi? Sonra dedim aman küfürlerden <laughs> korktum yani. Küfür eden falan olur. Bu ne böyle sessiz videoyu niye koyuyorsun hocam falan diye kızarsınız diye koymadım arkadaşlar. Neyse.
Ama aklımdan geçti yani. Neyse, böyle yani muhabbet etmek için açtım bu videoyu. Bu kamerayı bugün sizlerle. Öyle özel bir gündemim yok. Son işte bir ay çok yoğun geçti. Tatil dönemi olmasına rağmen İngiltere'de çok yoğun geçti. Çünkü tatil güya ama işte notlar devam ediyor. Not teslimi vardı benim. İşte bugüne kadar onlarla uğraştım. Notları teslim ettim. Birikmiş işler vardı. Departmanda yapacağım sunumlar vardı. Birkaç tane sunum yaptım. UE'ye gittim. Üniversitede yapay zekanın kullanımı ile ilgili bayağı bir toplantılara katıldım. Sunumlar yaptım. Bu yepyeni kapılar açtı ama aynı zamanda böyle bayağı bir sorumluluk da yüklemiş oldu bana. Londra'da işte yöneticilere eğitim verdim filan. Böyle bütün bunlar yorucu ama güzel şeylerdi, atılımlardı. Ve heyecan vericiydi ama çok da zaman aldı. Onu da söylemem gerekiyor. Dolayısıyla biraz aksadı açıkçası. YouTube kanalımı aksattığım için biraz kendimi hakikaten suçlu hissettim. Özür dilerim. Size taze videolar sunamadım bu süreçte. Derslerimi yüklemeye devam ettim. Derslerimi izlemeye devam ediyorsunuzdur umarım. Yani bütün dersleri adım adım buraya yüklemeye devam ediyorum arkadaşlar. Ve gerçekten güzel dersler yükledim. Umarım size de faydası olur. Onun dışında bizim Yarının Girişimcileri diye bir kanalımız vardı arkadaşlar. Bu bilenler bilir. Yarının Girişimcileri kanalı. Orada sevgili Cemal Alçık ile yaptığımız ve ekibiyle yaptığımız videolar var. Bunları biz 3-4 sene önce falan yaptık. O videoları da ben tekrardan bu kanala da koymaya başladım. Yani bu geçtiğimiz aydan beri yaptığımız o montajlı, müzikli falan videolar var ya, bazıları niye müzik koyuyorsunuz hocam falan demiş. Onlar işte önceden çekilmiş videolar arkadaşlar. Arşivden koyuyoruz onları. Arşivden koydum ki kanal boş durmasın diye yani. Bir taraftan yeni video çekemeyeceğimi biliyordum çünkü seyahatlerdeyim. Kamera, ekipmanım falan yok. Yanıma da kamera bile götürdüm aslında ama kafamı toparlayamadım. Zaten Türkiye'ye gidince böyle bir bilmiyorum da ya da seyahati kelle koltukta bir durum var. Yani Türkiye'de acayip daha böyle stresli oluyor insan. Niye bilmiyorum. Böyle bir acelecilik geliyor. Bünyeye bir stres basıyor. Ay acaba ne yapmam lazım falan, böyle bir uzun vadeli bir yatırım yapayım, düşüneyim, planlayayım falan gibi şeylerim, melekelerim kayboluyor benim. Özellikle İstanbul'a gittiğimde. İstanbul'un o kaosu seni çepeçevre sarıyor ve o kaosta sen de böyle stres olacak şeyler buluyorsun. O da çok enteresan. Yani o ortam bir şekilde insanı şekillendiriyor arkadaşlar. Yani İstanbul'a gittiğim zaman ben böyle daha uzun vadeli üretim falan çok yapamıyorum ne yazık ki. Kitap okuyayım diyorum. Kitap da çok böyle odaklanarak okuyamıyorum. Bir de çok yorulmuşum herhalde. Bütün senenin yorgunluğunu atmak istediğim için canım da çok istemedi açıkçası. Bir sürü başka şehirlere de gittik. O şehirler de çok güzeldi bu arada.
İşte Ankara'ya gitme imkanımız oldu. Güzeldi. Kastamonu'ya gittik. Arkadaşlarla beraber gittik hatta. Böyle Kastamonu çok güzel bir şehirmiş. Yani tam bir Osmanlı sancağı. Ben bu kadar güzel olduğunu bilmiyorduk. Sertaç'la çok, eşimle çok güzel bir macera olmuş oldu bize de. Gittiğimizde bir de lapa lapa kar yağdı. O inanılmaz güzeldi. Yani Kastamonu'nun böyle inanılmaz güzel şeylerini keşfettik. Esnafı çok harikaydı. Çok çok iyilerdi yani. Pastırması falan, Tabakoğlu'na gittik. Oranın meşhur. Gerçekten çok güzel ağırladılar bizi. Sağ olsunlar. İnanılmaz güzel ürünler. Hala doğal yapıyorlar bu işi. Ve böyle Kayseri çok pastırmasıyla ön planda gözüküyor ama Kastamonu'nunkini biz daha bir özel sevdik yani. Onu da söylemiş olayım. Ortalığı kızıştırmak da istemiyorum ama Kastamonu bence birçok açıdan böyle underrated bir şehir. Yani böyle hak ettiği yeri sanki bulamamış. Arada kalmış biraz. Yeterince büyük de değil. Bir de Kastamonular Kastamonu'da yaşamıyorlar. Genelde İstanbul'da yaşıyorlar. Bir sürü şeyi ünlü olmaya çalışıyor ama tam böyle hiçbir tek bir kalemde ünlü de olamamış sanki. Ama aslında elindeki ürünler, hizmetler falan çok kaliteli, inanılmaz güzel bir şehir yani aslında. İnsanı da çok iyi. Yani bu Kastamonu deyince hala bizim jenerasyon işte bu itilmiş kakılmış hatırlarsınız Kastamonu ayısı falan bu muhabbetler geliyor. Bunlardan artık gına geldi ama 20 sene bile geçse bu bitmiyor ne yazık ki. İşte dolayısıyla bu şeyden de çıkamamış bir Kastamonu belli açılardan geçmişe takılıp kalmış bir şehir görünümü veriyordu. Ama gidip görünce inanılmaz bir yani medeniyet var. Evler, eski evler, Osmanlı konakları inanılmaz güzel korunmuş. Hatta o konaklardan birinde kaldık. Çok hoşumuza gitti yani. Bir de lapa lapa kar yağıyordu. Sanki böyle Osmanlı, eski bir Osmanlı şehrine yolculuk yapmış gibi olduk yani. Cem Sultan Bedesteni'nde falan yemek yeme imkanımız oldu. Böyle çok güzeldi ya. Lapa lapa kar yağması masal gibi. O masal haline getirdi hatta. Sonra Ilgaz Dağları'na çıktık falan. Bir işte dağ havası da almış olduk. Karda, kışta. Böyle bir kış gezisi yapmış olduk. Ya velhasıl çok güzeldi yani. Türkiye'de güzel anılarımız oldu. Yani çok enerji depolayarak döndüm. Çok güzel geçti. Ama öte yandan böyle fiyatların acayip arttığını ve insanların da yüzlerinde inanılmaz bir umutsuzluk ve stres olduğunu da gözlemledim. Yani ne yazık ki giderek ekonomik durumlar gitgide daha imkansız, daha çetrefilli, daha kötü bir hal almaya başlamış İstanbul'da. Hatta şunu çok net ve rahat söyleyebilirim. Londra daha ucuz şu anda. Yani pek çok açıdan İstanbul'a göre ya da Türkiye'ye göre fiyatlar almış başına gitmiş, uçmuş arkadaşlar. Pound'la çarpınca bile 45'le çarpıyorsun gene İstanbul çok daha pahalı kalıyor. Yani mesela en basitinden et fiyatları buradakinin 2-3 katı Türkiye'de. İnanılmaz. Yani nereye baksan ateş pahası. İnanılmaz, el yakıyor. Fiyatlar çıldırmış. Yani vatandaş nasıl geçinecek? Bu karda kışta gerçekten bu kadar zamla nasıl baş edilecek? Her şeye zam. İşte köprü yol ücretlerine bilmem kaç zam. Asgari ücrete küçücük zam ama hayatın her alanında bir sürü büyük zam. Gerçekten bu enflasyonun altında ve bu hükümetin politikalarının altında inim inim inleyen bir halk gözlemledim ve bu beni çok üzdü açıkçası. Bu çok bir yandan tatlı, güzel insanlarla karşılaşmak falan çok güzeldi ama öte yandan böyle bütün bu enflasyonun acımasızlığını, bu işte ekonomik rejimin acımasızlığını gördükçe insanların ne kadar böyle zor geçindiklerini, aile geçindirmenin ne kadar zor olduğunu dehşetle gördüm yani. Bütün bunlar böyle beni yaraladı açıkçası. Bir de döndükten sonra bu panel diye 140 Journos'un belgeselini izledim. Kafamdan kaynar sular aktı gerçekten. Bu nasıl bir muz cumhuriyetidir? Nasıl bir 110 milyon kişinin verileri nasıl ortalığa saçılabilir? 15 yaşında bir çocuk sonra buradan çetelere, işte yeraltı mafyaları, şunlara bunlara ne kadar it, uğursuz varsa onların eline bütün Türkiye vatandaşlarının verisi nasıl saçılabilir ve devletin nasıl bir aymazlığıdır bu? Bilmem kaç bin yıllık Türk devlet aklı falan demeyi biliyorsunuz yani. Ulan bu kadar mı akılsızsınız yani? En basit verileri yani burada ya bir ihanet var ya bir inanılmaz bir aymazlık, beceriksizlik, iş bilmezlik var yani. Bu IT bilen hiç mi insan yok ya Türkiye'de? Bu yani bilgi veri güvenliğini sağlayabilecek bir sürü baba yiğit, bir sürü dünya çapında yetenek var. Hepsini mi kaçırdınız Türkiye'den arkadaş? Bu nasıl bir aymazlıktır? Nasıl bir rezalettir? Dünyanın herhangi bir yerinde böyle bir şeyin onda biri olsa çoktan bütün hükümet falan istifa etmişti. Bunlar hiçbir ses bile çıkmıyor yani. Böyle inanılmaz bir vurdum duymaz ve hiçbir şeye tepki de gösteremiyoruz artık. Yani tepki gösterdiğin anda işte hemen tutuklanmalar bilmem neler. Bir sürü sesi kısmak için zaten basın üzerine böyle bir saldırılar işte rutin hale gelmiş durumda. Muhalefet dediğin tam bir geri zekalı. Yani o kırmızı kart gösterme nedir ya? Çocuk, ilkokul çocuğu musun sen? Allah aşkına bu nasıl Özgür Özel, bu nasıl bir basiretsizlik, bu nasıl bir ulan bu şeyden daha kötü. Kılıçdaroğlu'ndan daha bile kötü. Ya hiç yapmayın bu işi. Kapatın gidin. Ya böyle muhalefet yapacaksanız yapmayın. Tamamen ceplerini dolduran, kendi çıkarlarının peşinde bir muhalefet görüyorum ben orada. Yani bu kadar böyle salak bir muhalefetle hiçbir yere varılamaz diye düşünüyorum. Yani Türkiye'de hiçbir müthiş bir tepkisizlik, umutsuzluk, yolsuzluk böyle giderek kılcal damarlarımıza kadar fakirlik işlemiş durumda ne yazık ki ve kolay kolay düzeleceğe de benzemiyor. Yani bu işte şeyler, çözülmeler, bu korkunç enflasyon, bu korkunç bozulmalar hayatın her dokusuna, alanına sirayet etmiş durumda. Başta ekonomi çöküşü olmak üzere hayatın her alanında müthiş bir çöküş yaşanıyor. Bir taraftan, bir taraftan da Suriye Fatihi falan olacağız diye böyle saçma sapan maceralar peşinde koşuyorlar. Böyle bir saçma salak bir şey, devlet anlayışı, saçma sapan bir siyaset anlayışı ve bütün bunların ortasında her zaman kazığı yiyen Türk vatandaşı. Yani ne yazık ki durumumuz bu. Onun için çok böyle umudunuzu da kırmak istemiyorum. Zaten bunların farkındasınız. Herkes fazlasıyla canı sıkkın, burnundan soluyor zaten. Ama gerçekten bütün bunları görmek çok üzücü. Bütün bunlara rağmen hayatta kalma umuduyla hayatın içerisinde evladını, işte çoluğunu, çocuğunu, ailesini geçindirmeye çalışan milyonlarca umut dolu birey var. Ben hepinizin, bütün vatandaşlarımızın gerçekten ellerinden, alnından öpüyorum. Bu kadar olumsuzluğa rağmen hala hani didinip, çabalayıp evine ekmek götürmeye çalışan böyle milyonlarca memur, işçi, emekçi, emekli, yani gerçekten çok zor durumlarda mücadele veriyor ve ben hakikaten her birinin acılarını ve o stresini yaşadım yani gittiğim zaman Türkiye'ye. Bu da çok üzücü gerçekten. Ve kalbim bu milyonlarca insanla, sizlerle, işte bu ne kadar acı çeken, işte bu kadar kim varsa, yani bu kadar problem altında inim inim inleyen kim varsa gerçekten bütün bunlara üzülmekten kalbim yoruluyor yani. Düşündükçe işin içinden çıkamaz hale geliyorum. Umarım 2025'te biraz böyle düzelme aşamalarına gireriz. Bir yerden toparlarız. Nereden toparlayacağız onu da bilmiyorum ama artık böyle yüzdük, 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 yüzecek yer de kalmadı. Yani bundan sonra nasıl bir yola girecek Türkiye? Dipsiz bir krizdeyiz. Dibi yok, sonu yok, tünelin ucu yok. Kapkaranlık bir şeyde gidiyoruz yani. Nereye kadar sürecek bunlar? Bir yandan da böyle suni bir sürü yapay gündemler var. Bilmiyorum ya. Yani çok aslında inanılmaz potansiyeli olan rengarenk bir ülkeyiz yani. Bir taraftan bütün bu imkansızlıklar içerisinde Türk dizi sektörü tarihin en olmadık rekorlarını kırıyor. Dünyanın 150 ülkesinde Türk dizileri inanılmaz başarılara imza atıyor. Türk oyuncuları her yerden ödüller alıyor falan. İtalya'dan işte Güney Amerika'ya, Uzak Doğu'dan şeye kadar, işte Asya'ya kadar, Afrika'ya kadar dünyanın her yerinde Türk dizileri inanılmaz başarılara imza atıyor. Yani ben şeyde bile gördüm.
İşte bu Leyla dizisi mesela Orta Doğu'da falan, Balkanlar'da her yerde inanılmaz izleniyor altyazılarla falan. Yani o kadar fazla katakulli dönüyor ki dizilerde. Herhalde böyle bu kadar bunaltıcı şeyin arasında yani nefes alacak tek yer, böyle nadir yerlerden biri bu Türk dizilerimiz. Gerçi bu kadar stresin altında bir de o stresli Türk dizilerini izlemek stresi de azaltmaz, arttırır gibi geliyor bana da. Gene de ama orada o kadar çok bunalım, katakulli, kaos, haset falan dönüyor ki insan kendi şeyine şükredecek hale geliyor bir yerden sonra zannederim. Bilmiyorum, beni son dönemde en böyle Türkiye adına umutlandıran, heyecanlandıran herhalde kalem Türk dizileri oldu yani ve inanılmaz izliyorum, hepsini takip ediyorum yani. Bence çok büyük bir başarı öyküsü yani son dönemde ülkemiz adına. Umarım bu başarı kalemlerini arttırabiliriz, teknoloji alanına çıkartabiliriz, taşıyabiliriz. Ben bu kanalda da umarım işte bu yeni yılda da kendimize yatırım, geleceğe yatırım, teknolojiye yatırım, yapay zekaya yatırım konularında umarım böyle beyin fırtınalarına devam edebilirim. Özellikle gençlere bu alanda beceri geliştirmeye yardım edebilirim ve biraz umut, vizyon verebilirim umarım yeni yılda. Daha yeni başlıyoruz işte. Ben 2025'ten çok umutluyum dediğim gibi beraberce çok güzel şeylere imza atacağımızı düşünüyorum. Böyle bir muhabbet etmek istedim arkadaşlar. Bu da 2025'in ilk canlı bu şekilde sohbeti, canlı değil de benim açımdan yani taze ilk sohbeti olsun diyelim. Hepinize çok bereketli, verimli, güzel bir sene diliyorum. Umarım üzerimizdeki bu kara bulutlar biraz olsun dağılır ve daha aydınlık günlerde, daha böyle ekonomik açıdan ferahlayacağımız günlerde buluşuruz. Çok teşekkür ederim. Ve hepinize iyi seneler diliyorum. Bol şanslar arkadaşlar. Selam.